otuz bir Mart iki bin yirmi dört genel yerel seçimler sonuçlandı. İktidar bloğu büyük bir darbe aldı. Muhalefet ilk defa birinci parti olarak belediyelerin sayısal olarak, ekonomik güç olarak, nüfus olarak büyük bir çoğunluğunu kazandı, icraata geçti. Elbette bu seçim sonuçları çok değerlendirilecektir. Birçok analizler yapılacaktır. Ben burada farklı bir açıdan bir analiz tekniği üzerinden sizlere kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Pareto analizi ya da A B C analizi ya da seksene yirmi analizi diye anılan bir analiz yöntemi var. Ne der bize bu yöntem? Bir kural söyler. Söylediği kural da şudur. Sonuçların yüzde seksenini sebeplerin yüzde yirmisi oluşturur. Kabaca böyle bir analiz yöntemidir. İşletmelerde veya organizasyonlarda hem problemlerin tanımlanmasında hem de problemlerin analizinde, akabinde çözümünde kullanılan bir yöntemdir. Çünkü siz sebepleri doğru teşhis ederseniz sebepleri ortadan kaldırmak için mücadele edersiniz. Sonuçları değil. Bakın, sebep ortadan kalkarsa sonuç otomatik olarak ortadan kalkar. Şimdi bu çerçeveden baktığımızda bugün seçim sonuçlarının için böyle çıktı. İktidar bloğu açısından düşündüğümüzde iktidar bloğu neden böyle bir sonuç aldı dediğimizde bakıyoruz ki aslında sebeplerin beşte birini, yani yüzde yirmisini sonucun yüzde sekseni oluşturuyor. O da ekonomidir. Yani ekonomiyle ilgili sebepler bu sonucun yüzde sekseninin elde edilmesine, ortaya çıkmasına vesile olmuştur. Buna baktığımızda, bu şekilde kabul ettiğimizde öyle görüyoruz ki ne kadar sonuç varsa varsın sonuçlar üzerinden analiz etmekten ziyade sebepler üzerinden analiz etmek daha sağlıklı analiz mecrası oluşturuyor bizler için. Şimdi AK Partisi'ne baktığımızda geleneksel olarak iktidar partisi oylarının yüzde seksenini orta direk artı eksi belli bir oranda, diyelim ki orta direk artı eksi yüzde on, yüzde on beş oluşturuyor. Yani orta direk iktidar bloğunun ana omurgasını oluşturuyor. Zaten milliyetçi, muhafazakar ve liberal kesim bu yüzde seksenini oluşturan kesim olmuş oluyor. Kimdir bunlar diye baktığımızda bunlar ücretliler, çiftçiler, üreten köylüler ve küçük ve orta büyüklükteki esnaf ya da KOBİ diyebileceğimiz küçük ve orta büyüklükteki işletmeler. Bunlar oluşturuyor orta direği. E peki bunların durumuna baktığımızda neyle karşılaşıyoruz?
İşte uygulanan yaklaşık bir iki bin yirmi üçün ortalarından bu yana uygulanan ekonomi politikaları en çok orta direği vuran politikalar olarak tebarüz ediyor. Yani bu politikalar en çok bu orta direği zora sokuyor. Nedir mesela? İşte ücretlerin ücretleri enflasyon karşısında eriyor. Siz bir iddialı bir ücret artışı yapıyorsunuz ücretlere. iki ay, üç ay geçmiyor ki yapmış olduğunuz o ücret artışı enflasyon karşısında gerilemesin ya da yok olmasın. Başka nedir? Krediye ulaşım faizlerin yüksekliğinden dolayı, sürekli faizlerin artışından dolayı bu orta direğin ya da KOBİ'nin kredi ulaşımları zorlaşıyor. Geri ödemeleri zorlaşıyor. Başka nedir? Pazarları daralıyor. Dolayısıyla malını satamazsan niçin üretsin ki? Siz malınızı satamaz hale geliyorsunuz. Faizler sürekli artıyor. Para kısıt haline geliyor ve nakit piyasada dönmüyor. Şimdi üstüne üstlük para küpürlerini de değiştirmiyorsunuz. Mesela bunun sonucunda ne oluyor? Siz para küpürlerini değiştirmediğiniz zaman iki yüz lira en büyük şu andaki banknotumuz. iki yüz lira ilk tedavüle çıktığı zaman yaklaşık yüz otuz dört dolar eşdeğeri alım gücüne sahipti. Şimdi yuvarlana yuvarlana düşe düşe gelmiş olduğumuz noktada altı dolar eşdeğeri alım gücüne sahip haline geldi. Yani yüz otuz dört dolardan altı dolara kadar düştü. Yani bir küpürün alım gücü yirmi iki kat güç kaybetti. Bu şekilde olduğu zaman siz ne yapıyorsunuz? Kartlarla ödemeye, dijitalleşmeye yönlendiriyorsunuz vatandaşı. Dijitalleşme nedir? Siz post cihazından çektiğiniz zaman, ödemeyi o üzerinden yaptığınız zaman, post cihazı üzerinde yaptığı zaman bankalar işletmelerden ortalama yüzde iki buçuk bir komisyon kesiyor. Bu ne demektir? iki yüz lira yüzde iki buçuk komisyon kesile kesile iki yüz liranın mecrasını düşünün. on yedinci ödemede iki yüz lira yok oluyor. Bankaların eline geçiyor. Yani siz bir iki yüz lira düşünün. O iki yüz lira alışveriş yaptı. iki buçuğu kesildi. Bu şekilde devam edin. on yedinci on sekizinci ödemede ortada iki yüz lira kalmıyor. Bankalara geçmiş oluyor. Ama rakamsal olarak var. Rakamsal olarak var da nerede var? Bankalarda var. Vatandaşın arasında dolaşan para, vatandaşın arasında dolaşan bir ölçü aracı, mübadele aracı olmaktan çıkıyor. Siz insanları küçük küçük bankalara yönlendirmiş oluyorsunuz. Dijitalleşmeye zorlamış oluyorsunuz. Piyasada nakit dönmezse, bir kılcal damarlarda para hareketliliği olmazsa, düşünün siz kılcal damarlarınız tıkanırsa, ana arter damarlarınızı açsanız bile, yani büyük işletmelere büyük krediler transfer etseniz bile, çok büyük işletmelerin önünü açsanız bile o vücut Ekonomide can bulması demek o vücudun kanın kılcal damarlarında dönmesiyle e, olabilir ancak. Kılcal damarlar tıkalıysa ekonomi dönmüyor demektir. Dönmeyecek demek. Kılcal damarları da en çok orta direği besleyen damarlardır. Şimdi paranın buralarda dolaşması gerekiyor. Hayır, para burada dolaşmıyor. Nerede dolaşıyor? Para bir avuç büyük para sahipleri arasında dolaşan devlet haline gelmiş. Yani kılcal damarlara inmiyor, orta direğe inmiyor. Bu da demektir ki orta direğe inmemesi işte size sebep olarak bunların ekonomisinin bozulmasını ortaya çıkarıyor. Ekonominin bozulması işte yüzde seksenlik bir tabanın yüzde sekseninin geri çekilmesi. Yani bunun bir seçimde işte bu kadar yüksek oy kaybı olarak ortaya çıkması şeklinde tebarüz ediyor. İşte bir baktığımızda yirmiye seksen kuralı bize ardışık olarak böyle bir yorumu çok rahat yaptırabiliyor. Bunun yanında istediğiniz kadar birçok işte şu sebeplerden dolayı olmuştur e, bu sonuçlar diyebilirsiniz ama bu sebeplerin yüzde yirmisini oluşturan ana hatlarıyla kabaca ekonomi kaybın yüzde seksenini oluşturmuştur diyebiliyoruz. Bu açıdan baktığımızda enteresan bir tablo ortaya çıkıyor. Şimdi bu tabloyu değiştirmek için ne yapıyorsunuz? Mehmet Şimşek tarzı ekonomiye devam ediyorsunuz. Diyorsunuz ki biz işte yazın enflasyonda düşüş görecek, göreceğiz. Ancak o <laughs> zamana kadar orta direk varlıklarını kaybedecek. Bu sefer küskünler olarak orta direğin tekrar size geri dönmesi mümkün olmayacak. Dolayısıyla şimdiden e, bu tür bir ekonomik analiz yaparak seçimlere doğru, e, seçimler üzerinden ekonomik bir analiz yaparak e, sebeplerin ortadan kaldırılması yönünde adımlar atılması gerekiyor. Sebepler ortadan kalkarsa problemler ortadan kalkar. Sebepler ortadan kalmazsa, kalkmazsa problemler devam eder. Aslında devam eden problemler olmaz, devam edemeyen bir iktidar bloku olur neticede. Hepinize bu vesileyle bayram tebriğimi de arz ediyorum. Daha nice bayramlara sıhhat, sağlık ve e, selamet içerisinde kavuşmanızı diliyorum.